Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Nihan'la birlikteyiz. İtalya'da tıp fakültesi okumak üzerine bir video yapacağız. Hoş geldin Nihan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İstersen seni tanıyarak bir başlayalım.
Tamamdır. Öncelikle çok teşekkür ederim beni konuğumuz ettiğiniz için. Ben Nihan. Şu anda İtalya'da Parma Üniversitesi'nde birinci sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim ama 2 senedir İtalya'da yaşıyorum. İngilizce okuyorum. Yoğun bir şekilde devam ediyor.
Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir başarı bu arada. Arkadaşlar biz Nihan'la bir görüşme daha yapmıştık. Nihan da kendisi zaten içerik üreticisi.
Evet.
Instagram'da içerik üretiyor. YouTube'da da aynı zamanda kanalı var. Onların linklerini de aşağı bırakırım. Orada ben biraz daha kendi tecrübelerimi Litvanya üzerinden deneyimlerimi anlatmıştım. Bu videoda da Nihan'ın tecrübelerini konuşacağız ve İtalya'da tıp fakültesi okumak için başvuru süreci daha çok nasıl oluyor onlara odaklanacağız. Ben ilk olarak Nihan şunu sormak istiyorum. Yani tıp nasıl oldu? Yani tıp okumaya nasıl karar verdin? Bunu merak ediyorum.
Evet. Bu bence tıp öğrencilerine gelen en çok sorulardan ve bence bir o kadar da en zor sorulardan birisi. Çünkü tıp okumak hani şu anda içinde olduğum için de ekstra bir olarak anlıyorum ki sadece bir istedim ve okumaya karar verdim demekle bitmeyen bir süreç. Bunun hani başvuruları ve kazanması süreci dışında bir de okuma süreci gerçekten çok zorlayıcı bir süreç. Ama genel olarak tıp okumaya şöyle karar verdim diyebilirim. Bir tık daha ortaokul zamanlarındayken hem bilgisayarla çok fazla uğraşıyordum. Gerçekten çok alanıma giriyordu. Mühendislik düşünüyordum ama bir o kadar da hiç bitmek bilmeyen bir ses sürekli arkamdan tıp olsa nasıl olur diyordu. O sıralarda bir iki küçük ameliyat tarzı şeylere girdim, etkinliklere katıldım ve gerçekten ilgimi çok çektiğini fark ettim ve sonra kendime şu soruyu sordum. Ben kendimi ileride ne yaparken mutlu görüyorum veya ne yaparsam hani bu hayatta bir şey başarmış hissedeceğim. Hani bu tamamen kişisel bir yaklaşımdı ve sonunda kendimde şu sonuca vardım. Dedim hani başka uğraştığım, düşündüğüm meslekler vardı. Bunları yapmak istiyorum ama hayatım boyunca devam ettirmek istediğim o amaç bu değil. Ardından tıpı araştırmaya başladım ve dedim ki hani ben hayatımı bir şeye adayacaksam bu da insanlara yardım etmek olsun, kendime yardım etmek olsun, topluma bir faydası olsun istedim. Bu yüzden de tıp yönüne ilerlemiş oldum. Uzun bir yolculuğa çıkmış oldum. Daha yolun başındayız.
Aynen. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Peki İtalya nasıl oldu? Yani İtalya'ya nasıl karar verdin? Ülke seçimini nasıl yaptın? O süreci bahsedebilir
Evet. Lisenin başından beri bir yurt dışına çıkma hayalim vardı benim. Yurt dışında okumak istiyordum. Nasıl yapsam, hangi yoldan yapsam, bu amaç tıp üstünden olacak. İşte farklı yerlere baktık. Bu Kanada tarzı, Amerika tarzı yerlere baktık. Orada premed olduğunu gördük ve bunun bizi çok zorlayacağını fark ettik. Yıl açısından, zorluk açısından, burs alma açısından farklı sıkıntıları olduğunu gördük. Orası bir kenarda kaldı. Bir soru işareti olarak onu yerleştirdik oraya. Devamında Avrupa'ya geçtik. İnsanlara sormaya başladık. Ben internetten araştırmaya başladım. Ki o sırada da şu andaki kadar bilgiye erişemiyorduk. Ben diyeyim size yaklaşık bir 6 sene önce diyebilirim. O sırada yurt dışında bu kadar fazla Türk öğrenci yoktu.
Hı
Yeteri kadar erişemiyorduk. Erişebildiğim daha çok yerler Polonya oldu, Macaristan oldu. Buraları araştırdım. Özel okulda okumam gerektiğini öğrendim. Bunun bütçesini bir not ettik. Ardından araştırmaya devam ederken hem ben internetten gördüm hem de doktor bir aile dostumuz dedi ki İtalya'da tıp imkanları varmış. Hiç burayı duydunuz mu?
hı.
Biz de dedik aa öyle miymiş, bir araştıralım. Bunun üzerine benim de araştırmalarım olsun. Eski bir arkadaşım sonra İtalya'da tıp okumaya gitti. Onunla konuşmaya başladım. Bunun üzerine İtalya'da burs imkanlarının olduğunu, yaşamın çok daha hani hem güvenli olması hem rahat olması, kültürümüze daha yakın, sıcak bir millet olması açısından rahat olması, özel değil devlet okulunda okuyabilme, diplomanın geçerliliği vesaire vesaire derken bir sürü sebep diğerlerinin hani pro ve con listesi yaptığımızda hepsini sollayıp geçmiş oldu. Beraberinde de zaten şöyle bir durum getiriyordu. Hani mesela ben Romanya'ya da baktım. Romanya benim için B planıydı. Bunda da onda özel üniversite olsa bile giriş imkanlarına baktığımda ben şöyle bir soru sordum. Sonuçta tıp zor bir bölüm ve gerçekten hani Türkiye'de olsun farklı ülkelerde olsun insanlar gerçekten yıllarını vererek kazanıyor. Ama Romanya'daki üniversiteye para vererek girebiliyordunuz neredeyse. Yani en azından benim baktığım, şu an değişmiş olabilir. Ben baktığım zamana göre söylüyorum. Ve ondan sonra ben dedim ki hani insanların kazanmak için uğraştığı ve kazandığında bunun değerini bilebilecekleri bir üniversite çok daha güzel ve faydalı, pozitif bir ortam olacağını düşündüğüm için dedim ki Romanya'da B planda kalsın. Biz İtalya'dan devam edelim. Sonra öğrendim ki İtalya'da okuyan çok fazla Türk öğrenci var. Burs imkanları gerçekten çok fazla. Yaşam kalitesini öğrendim. Schengen içinde olduğu için gezme imkanlarımın olması vesaire vesaire. Bunları öğrendikten sonra artık diğer seçenekler benim için hep bir blur olarak kaldı. Bu şekilde İtalya serüvenine iyicene sıkı bir şekilde girmiş olduk.
Hı hı. Premed demiştin, yani hazırlık mı demek o? Hı.
Evet.
Hı.
Premed bu Amerika'da, Kanada'da ve Avustralya'daydı.
Amerika, Kanada mı? Hı. Hı.
Amerika ve Avustralya'da olduğuna eminim ama Kanada'da var diye hatırlıyordum. Minimum 2 senelik olmak üzere 4 seneye de çıkacak şeklinde bir ön üniversite okumadan tıpa başvuramıyorsunuz.
Yabancılar için,
Ve genelde herkes için.
herkes için.
Ve bu lisansınızı bitirdikten sonra da beraberinde MCAT denen bir sınava giriyorsunuz. Özellikle mesela Amerika için konuşalım. MCAT denen bir sınava giriyorsunuz. Çok yoğun bir sınav. Bundan da kazanırsanız sonra Amerika'da tıpa başlayabiliyorsunuz. Çok uzun bir süreç yani direkt bir tıpa sınavına girdim başladım yapamıyorsunuz. O şekilde.
Evet. Teşekkürler. Peki şimdi şöyle dediğin üzere yani bunun başvuru süreci işte sınavları vesaire var ve bunun içinde gerçekten bir dil yeterliliği gerekiyor. Yani burada onu sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani yabancı dilin nasıl üstesinden geldin? İtalya için sadece İngilizce mi gerekiyordu? Nasıl oldu?
Ben İngilizce okuduğum için benden normalde İngilizce istiyorlar ve bütün derslerimiz İngilizce devam ediyor. Until diyeceğim şuraya kadar. Bu da rotasyonlar başladığında.
Bu hangi üniversitede olduğunuz fark etmeksizin İtalya içinde rotasyonlara başladığınızda hastaneye giriş yapmış oluyorsunuz ve doktorlar ne kadar, çalışanlar ne kadar İngilizce bilse bile sonuçta siz orada hastalarla konuşuyorsunuz. Size şöyle diyeyim, Türkiye'de bir hastaneye gittiğinizde bir amca geliyor. Size yok şu kasım ağrıyor, şunum ağrıyor, bunum ağrıyor demiyor ki, a buram ağrıyor diyor. Siz bunu anlayabilmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de İtalyanca tabii ki gerekiyor. Hastalarla teke tek konuşma açısından. Bu yüzden de beraberinde getirdiği sorumluluklar olarak İtalyanca bilmemiz gerekiyor. Ama ne zaman bilmemiz gerekiyor diyecek olursak hastane zamanına kadar bilmeniz gerekmiyor. Bunun için de diyebilirim ki 3. sınıfa kadar bazı üniversitelerde, bazılarında 4'e kadar örneğin benimkinde İtalyanca zorunluluğu vermiyorlar. Üniversitelerin zaten kendi kursları var. Mesela bizimkinin kursu zorunlu. Bazıları diyorlar ki isterseniz kursa katılın, isterseniz kendiniz öğrenin. Hani bize belge getirin veya konuşabildiğinizi kanıtlayın. Bizimkinde ise mesela Parma Üniversitesi'nde direkt kurs koydular seçmeli ders olarak. Dediler ki yabancı öğrencilerin hepsi almak zorundasınız. Almak istemiyorsanız bize belge göstermek zorundasınız. Kursu aldıktan sonra kursun sonunda yapılan sınavda B1 B2 aralığında hani günlük hayatta ve hastanede rahatça geliştirebileceğiniz, artık kendi kendinize geliştirebileceğiniz bir levele çıktığınızı kanıtladığınızda bundan sonra hastaneye geçme izniniz oluyor. Yine hastanede gördüğümüz rotasyon konularında örneğin akciğer bölümünü yaparken veya bir kadın doğum kısmını konuşurken yine derslerimizi İngilizce işliyoruz. Ama hastaneye bakan yöne gittiğimizde hastane içinde çalışanlarla, oradaki doktorlarla, hastalarla herkesle İtalyanca konuşmak zorundayız. Bir o kadar da bize rapor çıkarma görevleri veriliyor mesela. Bir hasta geliyor gidiyor, onun geçmişini almak olsun, gittikten sonra verilen işlemleri yazmak olsun, bunların hepsini İtalyanca doldurmak zorundayız. Bunun için de hakeza İtalyanca bilmek zorundayız.
Hı hı.
Ama İngilizce kısmına gelecek olursak tabii ki başlamadan önce İngilizce bilmemiz gerekiyor. Ve hani İngilizceniz ne kadar iyi olursa olsun tıp terminolojisine girdiğinizde içine Latin karıştığı için, başka diller karıştığı için gerçekten çok zor bir İngilizcesi, çok ağır bir İngilizcesi var. Bu yüzden İngilizcenizin gayet güvenilir bir levelde olması gerekiyor. Bunun için de ben şöyle yaptım. Lisenin başlangıcında yurt dışı fikri ortaya çıktıktan sonra benim o sıralarda zaten İngilizcem yaklaşık B1 civarlarındaydı diyebilirim. A2 ile B1 aralarında bir civardaydı. Kendimi anlatabiliyordum, günlük olayları anlayabiliyordum ama akıcı bir konuşmam yoktu. Akademik terminolojim vesaire hiçbirisi yoktu. Burada farklı şekilde çalışmaya başladım. Gördüğüm bütün programlara katıldım. Online webinarlara katıldım. Yeri geldiğinde konuşmacı oldum. Gençler arasında düzenlenen etkinlikler oluyor. Mesela proje geliştirme etkinlikleri. Bunda oturuyorsunuz. Zoom üzerinden 5 kişi 6 kişi size verilen projeyi geliştiriyorsunuz. Ve bunların hepsinde İngilizce konuşman gerekiyor.
Ama karşındaki insanların da ana dili İngilizce olmadığı için böyle etkinliklere katıldığında senin için bir nevi konuşma kafe dediğimiz speaking kafe tarzı etkinliklere katılmışsın gibi oluyordu. Bunlara çok fazla katıldım. Yeri geldiğinde bilemedim, tekrar tekrar denedim cümleleri. Kendimce çalıştım, tekrar ettim. Ve karşılıklı bir şekilde aktif olarak kendini zorda bırakarak konuşunca gerçekten çok fazla geliştiğini fark ettim. Yeri geldi dizi izledim, kitap okudum. Ama benim için en en çok etki eden şeylerden birincisi kendimi sürekli öne sürmemdi. İngilizce konuşacağım ortamlara girmeye çalışmaktı. Çünkü asla sizin karşınıza gelmiyor. Çevrenizdeki herkes Türkse bir şekilde bulamıyorsunuz.
Evet.
O yüzden internetten, çevreden, Instagram'dan, oradan buradan sürekli birileriyle İngilizce konuşma çabasına girdim. Kendimi öne attım, çıkardım. Utanmadım çünkü bir dili bilmediğiniz için utanmak zorunda değilsiniz veya aksanınızdan utanmak zorunda asla değilsiniz. Bizim halkımızda genelde böyle bir korku oluyor bu yerlere atılmama konusunda. Hiç utanmadan her yere katıldım. İkinci en büyük faktör ise çalıştığım her şeyi İngilizce çalıştım. Bütün hayatımı İngilizce entegre ettim. Bunda da örneğin SAT sınavlarına girdim başka ülkeler düşünürken. AP sınavları yaptım. Beraberinde hani farklı bir sürü ülkeye aynı anda başvurduğum için. Bir de İtalya için IMAT sınavı yaptığım dönemde bunların hepsi İngilizce ve Türkçe kaynaklar bunların çok karşılığına denk gelmiyordu. Hepsini İngilizce kaynaklardan çalıştım. Kitapları açtım, hiçbir şey anlamadım. Yeri geldi sözlüğü açtım. Tek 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 kelimeleri çevirerek baktım. Kendinizi için içine katıp zorlamadan yerleşmiyor. Ama zorladıktan sonra bir yerden sonra çözmeye başlıyorsunuz. En güzel akademik İngilizceyi B2 ve üstünü geliştirmek için gerçekten önerebileceğim şey, özellikle tıp istiyorsa birisi İngilizce, sadece İngilizce çalışmak ama oturup gramer değil.
Hı hı.
Tamamen İngilizce akademik kitaplardan çalışmak, sürekli okumak. Akademik yazılar okudum, haberler okudum, bir o kadar kitaplardan çalıştım. Bir yerden sonra zaten başını alıyor gidiyor. Bizim üniversitemiz mesela IELTS istiyor. Sadece İtalya'da şu anda bu sene değişecek mi bilmiyoruz. 2 veya 3 üniversite şu anda IELTS istiyor. Diğerleri diyor ki sen zaten bu sınava girip soruları çözebildiysen İngilizcen vardır, gelebilirsin diyorlar. Ama yoksa genelde B2'ni gösterecek, B2 veya C1 gösterecek bir IELTS sertifikası veya o eş değerde bir dil belgesi istiyorlar genel olarak. Benim sürecim bu şekildeydi. Oradan buradan sürekli bir yerlere atlayarak geliştirmiş oldum genelde.
Anladım. Çok güzel ya. Teşekkürler. Zaten aslında bahsetmiş oldun. Tam da onu soracaktım. Yani başvuru sürecini de biraz şimdi konuşabiliriz. Hangi sınavları istiyorlar?
Hı hı.
Bu arada senin içeriklerinden de yani sana en çok gelen sorunun bu olduğunu gördüm. Yani hep herkes sınavlara girdin Nihan, hangi sınavlar vesaire.
Evet.
Bunu da böyle hani İtalya'da işte dediğin gibi tıp okumak isteyen ve başvuru yapmak isteyen bir öğrencinin girmesi gereken sınavlar, başvuru süreci nasıl oluyor? Bunları bir konuşabiliriz.
Şöyle, bizim Türkiye'dekinden bir tık daha farklı bir mantık var burada. Biz Türkiye'de ne yapıyoruz? YKS'ye giriyoruz.
Herkes tuttuğu her yerden soruyu çözüyor ve sıralamasına göre bir bölüme yerleşmeye çalışıyor. Bizde bir tık daha, yani bizde dediğim İtalya'da bir tık daha farklı. Öğrenciler mezun olduktan sonra, bu bizim için de dahil olmak üzere, bölümlerin kendi sınavları oluyor. Örneğin TOLC-MED, örneğin IMAT, örneğin TIL diye geçen sınavlar. Bunlar da bölümlerin yaptığı sınavlar oluyor. Bazı sınavlar nationwide dediğimiz ülke genelinde, ülke çapında aynı anda yapılan sıralama sınavları olurken bazıları üniversite tarafından yapılan spesifik sınavlar oluyor. Örneğin mesela bir ekonomi okumak isteyen bir öğrenci bir sınava girerken başka üniversitede ekonomi okumak isteyen bir öğrenci, bizim Türkler açısından konuşuyorum, yerel arkadaşlar açısından değil, sınava girmeden kendi sınavlarını ve notlarını, transkriptlerini göstererek de dahil olabiliyor. O yüzden önerebileceğim en önemli şey hangi üniversite, hangi şehir bölümü seçtikten sonra sayfalarına girip sınav isteniyor mu, istenmiyor mu çok net kontrol edilmesi. Çünkü tıp sınavı dışında genel olarak ülke çapında yapılan sıralama sınavı yok.
Evet.
Tamamen ülke içinde şehir bazlı yapılan, üniversite bazlı yapılan sınavlar çok popüler burada. Ama tıp için bu kısım bir tık daha farklı. TOLC-MED demiştim daha demin, bir de IMAT demiştim. Onları açmış olayım.
Hı hı.
İtalyanca tıp okumak için girilen sınav yine ülke çapında tek aynı günde yapılan YKS tarzında yapılan sınav TOLC-MED diye geçiyor. Bu İtalyanca tıpa girmek için. Ama bizi daha çok ilgilendiren kısım İngilizce olan ise IMAT sınavı diye geçiyor. İkisini de aynı şirket, devlet yapıyor. Sorular neredeyse tıpatıp aynı çıkıyor. Aynı konulardan çıkıyor. Birisi İngilizce, birisi İtalyanca yapılmış oluyor. IMAT'ın da şöyle bir durumu var. Bizi aslında bir tık daha yurt dışından gelen öğrenciler olarak kısıtlayan bir parça var. Bu da kontenjan ve başvuru hakkı meselesi. Genelde Avrupa için, Avrupa içinden gelen öğrenciler için kontenjanlar çok daha fazla yüksek. Bir ya da iki tane farklı üniversite dışında, örneğin Federico Üniversitesi 25 Avrupa dışı, 15 Avrupa içi alıyor. Ama mesela benim üniversiteme gelecek olursak 75 Avrupa alırken 45 Avrupa dışı alıyor mesela. Bu tarz farklılıklar oluyor. Bu yüzden seçerken öncelikle sıralamaya gireceğinizi ve burada Avrupa dışı sıralamasında imkanlarınızın kısıtlı olacağınızı bilerek güzel bir üniversite seçimi yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Dedik sıralama sınavı. O zaman nasıl bir üniversite seçiyoruz? Puanımızı görmeden nasıl seçiyoruz? İşte asıl İtalya'nın dezavantajı burada başlamış oluyor. Burada şöyle bir prosedür var. Pre-enrollment diye geçiyor. Çok daha ayrıntılarına girmeme gerek yok. Çok uzun bir prosedür. Kısacası pre-enrollment vize başvurusu yapması gereken insanların yapması zorunlu olduğu bir prosedür. IMAT için değil, bütün İtalya geneli herkesin yapması gereken bir prosedür. Ve yılda bir defa yapma hakkınız var. Bu belgeyi doldurup konsolosluğa gönderme hakkınız bir defa. Ve siz IMAT'a bu belgeyi doldurmadan giremiyorsunuz.
Sınava İtalya'da mı giriyoruz?
Sınava bir sürü ülke var. Yaklaşık 27 farklı lokasyon içeren bir liste yayınlanıyor her sene.
Türkiye'de de Ankara ve İstanbul'da var, Dubai'de var, Azerbaycan'da var.
Hı. Aynen.
Aynı zamanda İtalya içinde, Almanya'da vesaire vesaire bir sürü yerde bulunuyor. Hani çok rahat bir şekilde girebiliyoruz sınava.
Hı hı.
IMAT sınavına bu prosedür dediğimiz pre-enrollment belgesini doldurmadan giremiyorsunuz. Ve bu pre-enrollment'ı da bir üniversitenin adıyla doldurmanız gerekiyor. İşte burada da sıkıntı devreye gelmiş oluyor. O da şöyle oluyor ki siz bir üniversiteyi seçiyorsunuz. Örneğin Üniversite Parma. Bunun ismiyle pre-enrollment'ınızı doldurup teslim ediyorsunuz. Bu durumda siz başka bir üniversiteyi kazandınız, kazanmadınız, puanınız yetti fark etmiyor. Parma'yı kazanmak zorundasınız.
Hı, tutuyorsun.
Parma'yı kazanamazsanız kaybetmiş oluyorsunuz. Avrupa kategorisinden girenler bizim YKS'dekine benzer bir süreç diyelim. Çok karışık o kısım. Benzer bir süreçle sıralama yapıyorlar istedikleri üniversiteleri ve ardından puanına göre tutmadı tutmadı kaydırarak bir tane üniversiteye yerleşirken Avrupa dışı öğrenciler ise üniversitesini seçip sadece o üniversiteye sınava girmiş oluyorlar.
Hı.
Ve Avrupa dışı Avrupa içi kontenjanları farklı oluyor. Bu kontenjanın sıralamasına giriyorsunuz. Örneğin bu sene Parma Üniversitesi'nin adına 300 kişi pre-enrollment document'ını teslim etti ve sınava girdi. Siz bu 300 kişi arasında sıralanıyorsunuz. Dediler ki 45 kişi alacağız. Listedeki o 300 kişi arasındaki ilk 45'i alıyorlar. Bunun üzerine kurulu bir sistem.
Hı.
Ama tabii ki şöyle bir şey olabiliyor. Kaç kişinin başvurduğunu öğrenemiyorsunuz. Sadece geçen senenin puanları elinizde var. Sınavı nasıl çıkacağını bilmiyorsunuz ve yorum yapamıyorsunuz. Çok fazla arkadaşıma şey oldu. Mesela gelmişler sınavdan 60 almışlar ki bu çok yüksek bir puan. Üniversite 61 ile kapatmış.
Aa,
Ama o üniversite dışında bütün üniversiteler 50 ile kapatmış.
aa.
Hepsini kazanabilecekken yanlış üniversite tercihinden kazanamıyor. Bir sene daha mezuna kalıyor.
O da çok önemli olabilir.
O yüzden üniversite seçimi çok önemli. Böyle karışık bir prosedürü var.
Evet, anladım.
İMAT sınavı zor değil ama kolay da bir sınav değil diyebilirim. YKS'den çok daha apayrı bir sınav. Hiç karşılaştırılmayacak bir sınav. Daha çok sayısal bölümleri içeren bir sınav. Ama normal sınavlardan farkı genel kültür ve mantık soruları da soruluyor. Toplamda son değişimlere göre sanırım toplamda ikisinden 8 soru soruluyor. 4-4 olmak üzere.
Hı hı.
Bunlar da cepte bilginiz varsa kazanabileceğiniz sorular. Matematik kısmı kolay değil. Fizik kısmı ortalama. Genel mantık biyoloji ve kimya üzerinden soruluyor. Biyoloji 23 olması lazım. Kimyada 18'di yanlış hatırlamıyorsam, soru sayılarını yeni değiştirdiler.
Hı hı.
Bu şekilde soruluyor ve siz yanlış sorulardan puan kaybediyorsunuz, doğru sorulardan puan alıyorsunuz. Buna göre bir kağıt doldurup puanlamanızı bekliyorsunuz. Bir ay sonunda listeye girip girmediğinizi öğrenerek üniversite işlemlerini tekrardan başlatmış oluyorsunuz.
Hı hı. Üniversitenin ekstra bir istediği mesela mülakat falan.
Hiçbir şey yok.
Hı,
İMAT'ta kazandıysanız siz artık İtalya'dasınız vizenizi aldığınız müddetçe.
anladım.
Lisedeki transkriptinize bakılmıyor, OBP'nize bakılmıyor, YKS puanınıza bakılmıyor, sertifikalarınıza bakılmıyor. Tamamen sınava bakıyor.
Sınava bağlı.
Ama şöyle bir şey demeden geçmeyeyim.
Türkiye'den gelen öğrenciler için, Türkiye'de liseyi bitirmiş öğrenciler için YKS zorunluluğu var. Bu Türkiye'nin koyduğu bir zorunluluk. Denklik belgesini Türkiye'den İtalya'ya giderken konsolosluktan denklik belgesi alıyoruz kayıt olabilmek için İtalya'da. Bu denklik belgesini alırken YKS'ye girmiş olmanız gerekiyor. O sene içinde YKS'ye girmiş olmanız veya aktif bir lisans öğrencisi olmuş olmanız gerekiyor kısacası. Bu küçük bir ayrıntısı. Çok o kısımda çok ayrıntılar var ama oraya girsek çıkamayız büyük ihtimalle.
Aynen. Bir genel olarak söylemiş oldu. Güzel oldu.
Evet.
Zaten arkadaşlar sorularınız varsa Nihan'a ulaşabilirsiniz. Nihan destek olur sizlere.
Tabii ki.
Nihan, şey soracağım. Peki okulla bir ödeme yapıyor muyuz? Yani okula bir başvuru ücreti var mı?
Hı hı.
Veya okul burs sağlıyor mu? Bununla ilgili sürecin nasıldı?
Şu şekilde diyebilirim. Normalde yerel burslar devletler tarafından, yani devletler demeyeyim, bölgeler tarafından veriliyor. Burası farklı bölgelere ayrılıyor. Örneğin ben Ergo'dayım. Roma'dakiler Lazio Disco bölgesi gibi.
Hı hı.
Bu bölgeler size burs sağlıyor. Tamamen aile gelirinize, evdeki çocuk sayısına, anne babanın ayrı olup olmamasına, yaşamasına, iş olanaklarına, bankadaki para tarzı bir sürü evrakla başvuruyorsunuz. Ve bu sayede devlet burslarından yararlanabiliyorsunuz. Ama başarı bursu değil. Hani bunu tamamen ayırıyorum. Tamamen aile gelirine bakan kısım.
Hı hı.
Üniversitenin ücretlerine gelecek olursak başvuruda her sene ödenen zorunlu 156 euroluk bir harç, yani daha doğrusu diyecek olursak tax var. Bunu ödemeniz gerekiyor. Bu devlet tarafından zorunlu olan bir kısım. Ama okulların ücretleri var. Devlet üniversitesi olsa bile bir miktar ücretleri var. Bunlar üniversiteye göre değişiyor. Bazılarında 1500, bazılarında ise 2600-3000 euroya kadar çıkabiliyor. Ama bunu ödemek zorunda değilsiniz. Bu kısma gelecek olursak da şöyle bir durum var. Siz nasıl burs evraklarını hazırlarken işte aile geliridir, çocuk sayısıdır vesaire bunları hazırlıyorsunuz. Bunlarla beraber bir belge oluyor. İZE dediğimiz bir belge. Ayrıntısına girmeyeceğim. Bu belge sizin kısacası ailenizin ne kadar güçlü olduğunu para açısından gösteren bir belge ve puanlı bir belge oluyor. Siz aynı belgeyle bursu kazanmasanız, başvurmasanız, kaçırdığınız tarihini, evrakları yanlış girdiniz vesaire vesaire, bursunuz olmasa bile okul kaydı sürecinde okula mail atarak bu belgeyi teslim ederek en kısa yolundan okul size bu puanınıza göre bir fiyat çıkarıyor. Bu sayede bir arkadaşı mesela 50 euro öderken birisi 500, birisi 1000, birisi 3000 tam fiyat da ödeyebiliyor.
Hı.
Tamamen aslında buradaki ücretler sizin evraklarınızı ne kadar düzgün hazırlayıp ne kadar zamanda teslim ettiğinizi ve aile gelirinize bakmış oluyor. Hiçbir şey yapmazsanız, bursa da başvurmadınız, okul indirimde başvurmadınız, tam fiyat olan maksimum 3000 var ama genelde diyebilirim ki 1500-2000 arasında oluyor üniversite ücretleri.
Hı.
Ama bu şekilde okullar size yardımcı oluyor ve zaten döviz miktarlarına bakarak genelde bütün Türk öğrenciler indirim alabiliyor okul ücretlerinden.
Anladım. Çok teşekkürler, açıklayıcı oldu. Sağ olasın.
Tabii ki, tabii ki.
Son olarak şunu sormak istiyorum Nihan. Yani yurt dışı eğitim düşünen öğrencilere genel olarak tavsiyelerin nedir? Bunları da bir alabiliriz senden.
Evet, çok güzel bir soru. En büyük tavsiyem bir amaç ve bir hedef koymak. Bu hedef sadece yurt dışına çıkmalıyım pek olmamalı. Bunun sebebi ise Yurt dışında bir sürü ülke var. Her ülkenin kendi kuralları, kendi bölümleri, kendi dili. Açtığımızda bitmeyen ve girdiğinde labirent gibi, girdap gibi seni içine çeken çıkamadığın bir süreç var. O yüzden en en önemli şey bölüm, meslek veya amaç belirledikten sonra diyelim bunun için. Ardından ülke seçmek. Ülke seçtikten sonra şehir, üniversite tabanlı araştırma yapmak ve ardından da istenen sınavlar, belgeler neyse bunları toplamaya başlayarak ilerlemeye başlamak. Çünkü benim yaptığım gibi ben o zamanlarda çok zorlanmıştım. Hem oraya bakayım, hem buraya bakayım, hem şunu yapayım, onu da sınavına gireyim, bunu da yapayım derken girdabın içinde kayboluyorsunuz. Onu da yedim, bunu da yedim derken hiçbir şeyden tam verim alamıyorsunuz. O yüzden en önemli kısım net bir şekilde emin olmak ve net bir şekilde devam etmek. İkinci önemli kısım ise planlı çalışmak. A planı, B planı, C planı çıkarmak. Bu üniversite olmazsa şu üniversiteye de başvurmalıyım. Bu olmazsa şunu da başvurabilirim tarzında yorumlayarak devam etmek benim en büyük önerim. Psikolojik olarak da hazır olmak çok önemli bir faktör. Genel olarak bunları söyleyebilirim eğer gelecek arkadaşlar varsa.
Evet, çok teşekkürler Nihan. Şimdi senden tavsiyeleri dinleyince gerçekten benim de kanalımda yaptığım videolar ve verdiğim tavsiyelerle <laughs> hep çakışıyor yani.
<laughs> Evet.
Hep aynısı. Gerçekten yani yurt dışı eğitim sürecine yaşayan insanlar, mesela sen şu an lisansta yaşadın.
Hı hı.
Ben biraz daha Erasmus ve doktora süreci yaşamıştım. Yani gerçekten aynısı ve şu senin şeyi demen çok hoşuma gitti.
Evet.
Dedin yani İtalya hani bizim kültüre yakın, biraz daha açık, sıcak falan mesela. Yani gerçekten o da çok önemli.
Evet.
Burada aynen Litvanya'da mesela gerçekten bizim kültürün zıttı diyebilirim.
Çok önemli. Çok önemli.
Çok farklı ve birçok insan bunları mesela bilmeden gelip mesela okuyunca vesaire kültürel bir şok yaşayabiliyor yani. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet, evet. İtalya'ya geldiğinde sokakta bağıran adamlar derseniz, gülüp ortalıkta dans eden insanlar, elinde bir şeylerle koşturan insanlar.
Evet.
Onlar hani tabii ki kültür farklarını yaşıyorsunuz ama o sıcak kültürü hissettiğinizde evinizden çıkmışsınız, yalnızsınız, tek başınasınız. Biraz da olsa içinizi rahatlatıyor gerçekten.
Çok teşekkürler Nihan. Sen çok güzel bilgiler oldu.
Tabii ki.
Yani hani bu yaptığımız söyleşiler umarım yurt dışı eğitim düşünen arkadaşlara faydalı olur. Güzelce süreçlerini yönetirler diye temenni ediyorum. Son olarak
Umuyorum ben de. Çok teşekkür ederim.
rica ederim. O zaman arkadaşlar bize sorularınız varsa videonun yorumlar kısmından veya sosyal medyadan, Instagram'dan sorularınızı sorabilirsiniz. Fikirleriniz varsa da yine yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Görmekten mutluluk duyarız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.